Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Arçelik buzdolaplarında ekran kararmıyorsa, yani bu şekilde olmuyorsa sebebi nedir, nasıl bunu çözebilirsiniz anlatmaya çalışacağım. Arçelik ve Beko buzdolaplarında ekranda çıkan ünlem işaretinin nasıl çözüldüğünü başka bir videomuzda anlattık. O videonun altında okuduğum yorumlarda ünlem işareti söndürüldükten sonra bazılarının ekranlarının otomatik olarak kararmadığını ve bununla ilgili sorunlarını dile getirdiklerini okudum. Şimdi laf kalabalığı yapmadan hemen konuya girelim. Ekranın kararmasını sağlayan mod enerji tasarruf modu. Bu model Arçelik ve Beko buzdolaplarında fabrikasyonla içerisinde konulan bir mod bu. İptal edilemez. Yani enerji tasarruf modunu iptal edemezsiniz. Bu ne demek? Arıza yoksa, herhangi bir problem yoksa bu ekranın kararmasını engelleyemezsiniz. Kapılar kapalı olacak, tuşlarla oynanmayacak. Dolabınız otomatik olarak geçiyor bu moda. Bakın bir tuşa bastık, çıktı. Bir dakika sonra ekranımız kararacak. Bir yandan da anlatmaya başlayalım. Kapağınız açıksa ekran kararmaz. Eğer siz kırmızı ünlem işaretini hallettiniz ya da hiç böyle bir probleminiz yoktu. Dolabınız durup dururken ekranı karartmamaya başladı. Kapınız açık olabilir. Tam yerine oturmuyordur. Yani kapalı hissi vardır sizde. Fakat yerine oturmamıştır. Sensör devreye girmemiştir. Kapıyı açık sayıyor olabilir. Şöyle elinizle alt kısmı ve üst kısmı şöyle bastırın. Yerine oturup oturmadığından emin olun. Kapağın kapandığını algılayan sistemleri kontrol edin. İkinci bir nedense şu tuşlarda bir temas. Yani kendi kendine basma durumu olması. Nem olabilir buna neden. Bir arıza buna neden olabilir. Bu tarz bir problem varsa da ekranınız otomatik olarak kararmaz. Şu gördüğünüz enerji tasarruf modunun ışığı yeşil yanıyor. Yine videonun başında bahsettiğim gibi fabrikasyon olarak konulan bir mod iptal edilemez. Kitapçığında bu yazıyor. Dolayısıyla kendi kendine geçmesi lazım. Eğer geçmiyorsa makineye reset atabilirsiniz. Onu da şu şekilde basıyorsunuz. Kapatıp açsın. Bu şekilde düzelmesi lazım. Kapılarda sorun yok. Tuşlarda bir problem yok. O zaman başka bir problem var. Servisi ya da tamirci çağırmanız lazım. Bir tuşu yok. Özellikle bu modellerde enerji modunu aktif et. İşte Geçersiz kıl gibi bir seçenek yok. Makine otomatik olarak enerji tasarruf moduna giriyor. Enerji tasarrufu yapamıyorsa makine ekranı karartmaz. Buzdolaplarının, özellikle bunların bakımıyla ilgili birkaç videoda çektik, yayınladık. O bakımları da yapın. Bunlarla da ilgili olabilir. Kompresör sürekli çalışıyordur. İçindeki fanlar sürekli çalışıyordur. Düzgün bir yerleştirme yapılmamıştır. Enerji tasarrufu olamıyordur. Fikir yürütüyorum. Sonuçta bunu üreten kişiler bunun sebebini daha iyi bilir. Videoma burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.